Öyle orada öylece duracaksın mı? Hadi gel. Gel top oynayalım hadi, bak mama yapacağım sana hadi. Hadi at. At bana. At bakalım. Oley! Geliyor, geliyor, geliyor. Geldi. Hadi ben kalkıyorum, benim işim var.
Hayır, senin işin var.
Nasıl sonra? Hadi sen teyzelerle konuş, benim işim var, tamam mı?
Tamam.
Hadi konuş sen teyzelerle. Öyle yapma bak düşer. Hadi bakın teyzeler, ben top oynuyorum. Hadi oyna sen. Ama bir yerlere basma, tamam mı? Kapatırsın, öyle yapma. Kapanır. Gel geriye gel, bak teyzoşlar göremiyor seni. Sosis bacak. Ah ah ah, sen anneye mi vurdun? Isırayım seni. Hadi. Evet, niye ki? Kapattım, küstü. Ne oldu? Gel gel benim pamuğum. Telefon sana kurban olsun ya. Ya kurban olsun sana bu telefon. Tamam aşkım. Niye kızım? Ayağını mı vurdun? Öpeyim öpeyim geçsin. Seni gidi kapı, seni geleyim var ya paramparça edeceğim. Sen benim kızımın ayağını sıkıştıramazsın. Kızdım ona. <laughs> Ne? Tamam öpeyim. Öpemedim, öpemedim. Oh. Şimdi saat 4'e geliyor. Kahvaltıdan bayağı bir zaman geçti. Ben seni yerim. Hadi gel. Kahvaltıdan bayağı bir geçti. Erken yapmıştık zaten, saat 10 gibi yapmıştık. Tabii ki o ara Yaren bir şeyler yine atıştırdı ama ben bir şey yemedim.
Ufaktan acıktım. Şimdi hem Yaren'e buzlukta haşlamalık mantı var. Yaren'e haşlayacağım. Kendime de yapacaktım. Bugün pazar var. Pazar var. İşte Altun aradı, pazara çıkalım mı dedi. Tamam dedim. Şimdi o gelecek. Ben de onu bekliyorum. Daha haşlamadım. Gelsin. Eğer onlar da açsa haşlarım. Beraber oturur yeriz. O zamanı bekliyorum yani. Yaren'le oturup yemedik. Şimdi Altun gelsin. Yemeğimizi yeriz. Bir kahve içeriz. Sonracığıma dediğim gibi saat 4'e geliyor. Saat 6 gibi de pazara çıkarız. Çünkü şu an çıkacak gibi şey değil. Bak gitti gene. Öyle yani. Sana yapayım mı mama? Hı? Bekleyelim Elif'i, tamam mı?
Yemek, yemek.
Aç olduğunda Yaren Yaren değil. Tamam anneciğim, biraz bekleyelim. Şimdi bak Elif'e gelecek, Altun hala gelecek. Beraber otururuz, yemeğimizi yeriz.
Heyecan sana.
Nasıl gelmesinler ya? Sen niye böyle kızsın ya? Kendisi giderse gidiyor, oynuyor. Elif'in bütün oyuncaklarını ele geçiriyor. Ama buraya gelmesinler. Öyle yapma kızım. Öyle yapma annem.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Neyse olmaz.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Neyse şimdi Altun'la Elif gelsin.
Embeler demişim.
Ben gideyim turşu, yoğurt falan onları hazırlayayım.
Aşırma.
Onlar geldiğinde hemen buzluktan mantımı çıkarırım, haşlarım, beraber yeriz.
Ay artık şeker Yok yok.
Neden? Ya bu kız ne kadar cimri Allah. Kız sen kime çektin böyle?
At Emre'ye gelmiş.
Kime çektin sen? Babası desen öyle değil. Annesi desen hiç öyle değil. Kime çektin sen? Neyse ben gideyim şimdi turşumu falan hazırlayayım. Onlar geldiğinde de yemeğimizi yeriz.
Tabakları hazırladım. Şimdi Altun'un gelmesini bekliyorum. Ya kızım niye o yastıkları oraya atıyorsun sen sürekli?
Ne? Topu aldım burada.
Topu aldın da tamam da bu yastıkların ne işi var burada? Hadi gel bakalım Altun hala geldi mi? Gel. Gel bakalım.
Gelmemiş. Bak daha gözükmüyor.
Gelmeyin.
Gelmemiş anneciğim, gelir birazdan. Su akıyor da. Enver de gelecek. Biraz ileriye alayım da. Her gün suluyoruz şey olmasın diye, kurumasınlar diye. Şöyle koyalım biraz da buradan içsin. Enver de gelecek, Elif de gelecek. Tamam mı? Şu da büyüyor sanki. Evdeki bayağı büyüdü de. Öyle. Hadi gel. Hadi hadi hemen hemen içeri girelim. Çok sıcak. Kapıyı kapatalım, kapatalım, kapatalım. Yastıkları toplar mısın? Bak ayıp şimdi Elif gelecek. Çok ayıp. Hadi topla anneciğim.
Sen topla.
Nasıl ben toplayayım? Ben mi döktüm? Bakın bu içerideki yeni yaprak çıkardı. Şurada da bayağı uzadı yaprağı. Şu ikincisi çıkıyor. Buradan da bir tane çıktı. Burada da bir tane yeni yavrumuz var. <laughs> Bağırma, bağırma. Hadi topla yastıkları bakayım. Koş.
Sen topla.
Niye ben mi döktüm? Sen topla. Akıllıya bak.
Sen döktün, ben dökmedim.
Kim döktü?
Sen.
Emin misin?
Emi döktü.
Emin misin?
Emi döktü.
Kendi suçunu kabul et. Kendi hatanı kabul et. Tamam mı? Başkasının üstüne atma anneciğim. Sen yaptıysan sen yaptın. Tamam mı? Yaptıysan de ki yaptım.
Ben mi büyüdüm?
Se elmamı yerse arkadaşım ya arkasına dönse.
Sen hiç kendine baktın mı? Asıl sen kendine bak. Peki Onur konuğumuz nerede? Arabayı görüyor musun? Tam bir canavar. Hey! Küçük hanım. Şuna bak! Küçük hanım.
Şimdi pazardan geldik. Bunları şimdi yerleştireceğim. Yaren de bir saat sonra yatıracağım. Saat 8'e geliyor. Bakın gelir gelmez burada gözüme ne çarptı. Bakın teyzeleri. Burada bir tane minnoş var. Getireyim, vereyim mi, yiyecek mi? Bakın burada kim var? Cadı. <laughs> Yiyecek mi? Vereyim mi çileği? Hı. Ama al götürelim, yıkayalım önce, tamam mı? Tamam. Al. Önce bekle, anne gelsin yıkasın, olur mu kızım? Yeme, tamam mı? Hadi bekle. Bekle. Anne baksın daha var mı? Şunları bazılarınız şey dediniz işte. Bazıları yazmış. Şunları kes. Yoksa verimli olmaz diye. Bazılarınız işte kalsın öyle büyüyecek demişsiniz. Kararsız kaldım vallahi. Şurada bir tane daha bak, bir tane burada var. Bir tane de burada var. Ama onlar daha kızarmamış anneciğim. Başka da yok. Öyle işte, ben de çok kararsız kaldım. Bazılarınız kes demiştiniz, verimli olmaz. Bazılarınız kesme, uzasın, öyle çilek daha çoğalacak demiştiniz. Kalsın bakalım. Ama tabii ki sonra ileride şunları keserim, yani buraya fazla kaplamasın diye. Yerde sert olduğu için burası girmiyor. Normalde böyle yere şey oluyormuş ama girmiyor. Şimdi ben şu aldıklarımı yerleştireyim. Şimdi bunları içeri alayım. Zaten fazla bir şey almadım. Size de gösteririm. İhtiyaçları aldım işte, havuç, salatalık falan derken eve geldik. Evet. Burada da limonlarım bayağı oldu. Bakın. Kocaman oldular. Bayağı oldu. Bayağı verdi yani bu sene. İnşallah şu salatalıktan başına bir şey gelmez limonun. Salatalık çok sardı. Bakın. Bir şey yapmaz inşallah. Neyse şimdi geçelim. Şu aldıklarımı yerleştireyim. Bakın.
Ne var? Tamam. Tamam anneciğim. Ne yiyorsun sen? Hadi şu poşetleri vereyim de al. Hadi. Hadi bakalım anneye yardım et. Hadi. Tut. Götür masanın üstüne koy götür. Ay.
Sen koy. Bu çok.
Çok ağırmış. Tabii sen anca ye kızım. Ha, mısırını götür. Ben şimdi içeri gideyim. Orada neler aldığımı size göstereyim. Hele hele hele. Şuna bakın. Evet, gelelim şimdi aldıklarıma. 3 tane mısır aldım. Yaren yarısını yedi yolda gelirken. Birisi benim, biri Şahin'in, biri Yaren'in zaten. 3 tane aldım. Sonra 1 kilo fasulye aldım. Kilosu 5 liraydı. Abla da sağ olsun bir sürü de salatalık yanında koydu. Abla koyma aldım dedim ama ona rağmen bayağı doldurmuş sağ olsun. Dediğim gibi 1 kilo fasulye. 1 kilo çeri domates aldım. Efendim anneciğim. Tamam, şimdi ben sana geleceğim, sileceğim, tamam mı elini? Elma aldım. Islak mendil verdim ya sana.
Vermedi.
Verdim anneciğim. Allah. Ya bu kızın şeyleri bitmiyor. Al. Al bakalım. Heh, tamam mı? Şöyle elma aldım. 4 adet sarı biberden aldım. Bir poşet havuç aldım. Zaten poşette satılıyor biliyorsunuz. Salatalık aldım. Bunu önce almıştım. Sonra abla sağ olsun bunu koydu. Salatalık, bir de şöyle 5 tane işte 1 kilo nektarin aldım. Böyle. Aldıklarım bu kadar. Yani ihtiyacı olan şeyleri aldım. Pazar alışverişimiz de bu şekilde. Şimdi saat 8'e 10 var. Bir saat sonra bu kızı yatıracağım. Önce şurayı bir yerleştireyim. Hepsini yerlerine koyayım. Ne oldu anneciğim? Sonracığıma karşınıza gelirim.
Siz bu kızın yaptığına bakın. Eline biberonla süt verdim. Sen al bütün sütü buralara doldur. Ah Yaren, ah Yaren. Bakın ne yapıyor şimdi. Anneciğim sen ne yapıyorsun? Çabuk şu mutfağına tut bakayım. Tut. Tut, yıka mutfağını.
Anne, anne, anne çekmiyor.
Hadi yıka. Al al. Al, yaklaştırdım al. Yıka bak. Sen niye o sütü oraya döktün Yaren? Ha? Yukarıyı da yıka. Çabuk yukarısını da yıka. Hadi bak şimdi eve gireceğiz. Bak soğuk, ayakkabılarını giy. Ha. Terliklerini giy bakayım. Hadi. Anneciğim şunları bir giy.
Aa!
Tak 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 tak.
Ben bunu yapayım da.
Onu yapma. <laughs> Sen önce şunu giy. Şunu takar mısın Yaren? Bak kızıyorum. Anneciğim bak kızıyorum. Hadi.
Ay bu pis olmuş, bunu yapayım.
Yıka yıka bakayım. Ha şimdi giy. Giy hadi. Çabuk. Giy bakayım. Hadi. Tak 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 tak.
Bunu da takayım.
Hadi bunu da tak.
Tamam, şimdi eve gireceğiz hadi.
Hayır, bunu istiyorum.
Hadi güzelce yıka, sonra biz bici bici yapacağız, tamam mı?
Olmaz.
Nasıl olmaz? Yıkadın mı mutfağını? Tamam, şimdi kovayı doldur. Hadi. Kovayı doldur bakayım.
Olmaz da.
Kovayı doldur, yıkandı bak. Bak tertemiz oldu, tamam mı? Tamam mı?
O kurusun.
Hadi ben bunu kaldırayım şimdi, masanın üstüne koyalım, bu kurusun. Hadi sen kovayı doldur. Doldur kovayı. Bu şurada kurusun, tamam mı? Hadi doldur doldur doldur. Çabuk. Annenin ayağına da tut. Tut bakayım. Yıka yıka.
Ay. Ay çekemedim.
Ah, ah, yıka. Yıka bakayım hadi. Tamam tamam. Tamam, şimdi kovamızı doldurduk. Şuraya koyalım. Merdivenleri her gün sildiğim için kovayı dolduruyorum. Hadi koş bakayım içeri.
Ay ayağımı yıkayayım.
Tam yıkadım anneciğim. Hadi koş koş koş. Hadi akşam oldu.
O ne?
Oley. Hadi. Hadi şurayı yıkayayım, hadi eve gireceğiz hadi. Bak hep mısır yapmışsın, süt yapmışsın. Bak karıncalar gelir buraya. Su da zaten çok yavaş akıyor. Böyle dağdan geliyor bu su.
O ne karıncalar oluyor.
O yüzden yani sürekli açık.
Ama karıncalar yakala.
Ve çok az akıyor şu an.
Anne şurada bak. Anne şurada duruyor.
Çekil, ben mısırları yıkayayım hadi. Evet teyzoşları, bir günün daha sonuna geldik biz Yaren'le, değil mi Yaren? Umarım hoşunuza giderek izlerseniz beğendiğiniz bir video olur. Dışarıda akşam olduğu için çektiğim için biraz tuhaf çıkıyor şu an. Değil mi annem? Öp bakayım anneyi. Beni kız. Teyzeleri de öp şimdi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Söyle hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.